Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle çok güzel gül şeklinde kıyır kıyır kurabiyeler yaptım. Piştiler. Şimdi üzerine pudra şekeri döküyorum, böyle ekeliyorum. Sizler de yapıp deneyin. İzleyin tam kıvamında. Beğenilerinizi unutmayın, yorumlarınızı rica ediyorum. Sizler de yapıp deneyin. Herkese yapacaklara afiyet olsun. Kolay gelsin diyorum. Şimdi şöyle bir tanesini keseyim. Bakın ne kadar gevrek ve güzel. Gördüğünüz gibi. Tadı, şekeri tam kıvamında olmuş. Bakın. Gerçekten kıyır kıyır çok güzel diyorum. Böğürtlenli kurabiyelerimiz. Tabii ki ben yarısını uçurdum sizlere anlatırken. <laughs> Çok güzel olmuş, çok. Şimdi kurabiyemiz için bir çay bardağı sıvı yağ alıyoruz yoğurma kabımıza. iki yemek kaşığı yoğurt, ev yoğurtu, bir tane yumurta. yüz gram margarin, tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben tereyağı katıyorum, daha hafif olsun diye. Bir çay bardağı pudra şekeri. Hepsini bir güzelce karıştırıyorum. Yağımız oda sıcaklığında olacak. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Meyvesi içinde böğürtlenlerim var, böyle buzluktan çıkarttım. Bunları ocakta meyveli kurabiye yapıyorum. Ocakta biraz, şimdi buzlu, biraz ocakta pişireceğim. Ondan sonra kurabiyemiz iki çeşit, iki renkli olacak. Kırmızı beyaz olacak. Kırmızılığını böğürtlenle veriyorum. Gıda boyasından her zaman için meyveler daha güzel. Öyle yapıyorum. Şimdi bunu güzelce bir karıştırayım.
Sonra iki buçuk su bardağı unumuz var. Bunu katıyorum. Hamur kabartma tozumuz var. Bir paket. Onu da katıyorum. Unun üzerine katıyoruz. Güzelce dağılsın diye. Şimdi güzelce yoğuruyorum bunu da. Un yetersiz geldi. Unun kalitesine, yumurtanın büyüklüğüne, çay bardaklarının büyüklüğüne göre değişiyor. Ben biraz daha un getireyim buna. Toplamda üç su bardağı un gitti. Yumuşak bir hamur olacak. Poğaça hamuru kıvamında. üç su bardağı un. Güzelce yoğurup şekil vermeye başlıyorum. Biraz böyle yoğurayım. Şimdi hamurum beş on dakika dinlensin. Ben de şu içine koyacağım meyveyi ocakta pişirip ezeceğim. Hamurun yarısına katıp renklendireceğim hamuru. Şimdi bunu dinlenmeye bırakıyorum. Üzerini kapatıp. Böğürtlenin canından ne olacak arkadaşlar? Hemen elimde ezildi böyle. Ocağa koymama hiç gerek kalmadı. Şöyle bakayım, az gelirse biraz daha katacağım rengini. Oh, elim üşüdü. Şu hamurun yarısını alıyorum şöyle. Renklendiriyorum. Bakın kıpkırmızı oldu. Az da gelmedi, iyi oldu.
Güzelce yoğurayım bunu, kıpkırmızı edeceğim. Şimdi pembe rengimiz hazır, böyle pembe oldu. Güzel bir renk aldı. Şimdi bunu kurabiyelerimizin içine koyacağım. Güzelce şöyle karıştırdım. Un katmak istemedim. Çoğaltmak istemedim. Pembe oldu. Şimdi şu kalan hamurumuzu da şöyle iki parça, iki beze ediyorum. Yapmaya başlıyoruz. Şimdi şöyle bir santim kalınlığında açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel olur. Bu hamurdan daha önce denemiştim ama şey meyveli yapmamıştım bu şekilde daha doğrusu. Şöyle bardakla kesiyorum. Hamuru denedim ama meyveli kurabiye ilk defa yapıyorum. Bunları gene kullanacağız. Şöyle içine yaptığımız karışımdan koyuyorum her birinin içine. Şöyle toparlıyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz.
Biraz küçük küçük kurabiyelerimiz olacak. Ama güzel olacak. Daha büyüğünü de yapabiliriz. Büyük bir bardakla kesebiliriz. Bardakla, kapakla kesebiliriz. Böyle tepsimize diziyorum. Aralıklı diziyorum. Çünkü kabartma tozu var. Kabarınca yapışabilir. Böyle aralıklı aralıklı diziyoruz. İkişer parmak arayla. Şimdi hamurum biraz daha var. Bir tepsi doldu. Şöyle bir nakış makasım var. Bununla şöyle kenarlarından çimdik atıyorum. Kesiyorum yani hamuru. Şekil olsun diye. Mutfak makasım var. Ama bununla bunu ince kesmemiz lazım böyle. Şöyle kesiyorum, çimdikliyorum her tarafını. Hepsini kesiyorum böyle, çimdikliyorum.
Hepsine böyle şekil verdikten sonra yüz seksen derece fırına götürüyorum. Beyaz bir şekilde kızaracak. Kurabiyelerimiz kızardı gördüğünüz gibi. Çok güzel oldular. Böyle gül şeklinde. Şöyle pişti. Bastırsam kırılacak. Çok güzel oldu. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlarım, sizlerden de rica ediyorum abone olmanızı. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Selamlar, saygılar yolluyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha güzel yeni yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.